Yeniçağ TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Türkiye'de koronavirüs salgınında ve tüm dünyada 1,5 yılı aşkın süre geride kaldı. Tabii bu noktada ülkemizde 60 binden fazla da koronavirüsten kaynaklı ölüm gerçekleşti. 1 Temmuz'da uygulanan yasaklar kaldırıldı. 6 Eylül'de de belirli alanlara girişte PCR testi uygulaması başladı. Tabii şu anda en merak edilen sorulardan bir tanesi artan vakalardan kaynaklı yasakların tekrar gelip gelmeyeceği, ayrıntıları konuşacağız. Canlı yayın konuğum Doktor Serdar Savaş. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Sayın Hocam, ülkemizde ilk vaka Mart 2020'de görüldü. Tabii ülkemizde ciddi şekilde yasaklar ve tedbirler de uygulandı. Şu anda merak edilen tek bir konu var. Yasakların geri gelip gelmeyeceği. Sizler neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Şöyle, tabii bu bir tahmin olmamalı. Çünkü yasak koyma kararı hükümetin kararıdır. Ben bir hükümet mensubu değilim. Ama olması gereken konusunda fikrimi beyan edebilirim. O da yasakların geri gelmemesi. Sadece 2 doz Biontech aşısı olmayan insanların toplum içerisinde dolaşmasının engellenmesi gerekir. Burada da altını kuvvetle çiziyorum. 2 doz Biontech, örneğin 2 doz Sinovac olmak yeterli değil. Çünkü Delta varyantına karşı Sinovac'ın hemen hemen hiç koruyuculuğu yok. Şu anda da hakim varyant Delta varyantı. O nedenle 2 doz Biontech aşısı olmuş olan insanlar toplum içerisinde dolaşabilir, işine gidebilir ama bunu yapmayan insanların ne bileyim öğretmenlik yapamaması, kamu dairelerinde, özel sektörde çalışamaması, otobüste şoförlük yapamaması gerekir. Onun dışında herhangi bir kısıtlamaya gerek yok. Çocuklarımız ve gençlerimizle ilgili herhangi bir kısıtlamaya hiç gerek yok.
Peki vakalardaki artışı neye bağlıyorsunuz? Sadece tek etken aşılama mı sizce?
Şöyle, hükümet başından beri halka yanlış ve yalan bilgi verdi. Hiçbir zaman gerçek anlamda bir risk algısı oluşturamadı. Hala toplumda böyle bir hastalık yok, bu hastalık bana bir şey yapmaz, bak ben maskesiz geziyorum hala hayattayım diyen son derece sorumsuz bireyler var. Bu sorumsuzlukların temelinde hükümetin bu konudaki politikalarının, uygulamalarının yanlışlığı, özel yanlışlıkları hem de bunlar. Yani yanlışlıkla yapılacak yanlış değil. Bunlar ancak planlarsan yapabilirsin.
Buna da iletişim eksikliği diyoruz. Topluma risk algısı anlatılamadı. Daha doğrusu anlatılmadı. Salgının en yükseldiği dönemlerde geçen yıl Mayıs-Haziran ayında bu ülkeyi yöneten adam çıktı dedi ki efendim salgın bitmiştir. Dünyadaki en başarılı biziz dedi. Bilim kurulu denen yerden çıkan ne üdüğü belirsiz bir takım profesörler efendim vakalar bitti. İşte artık Temmuz'da günde 10 vakaya iner, Ağustos'ta hiç kalmaz dediler. Tabii bu kadar sorumsuz, bu kadar cahilce, bu kadar anlamsız açıklamalar böylesine güçlü mevkilerden gelince halk da bunlara inandı. Yani bizim halkımız kolay inanan bir halktır. Çünkü analitik bir eğitim almadıkları için sorgulamak, bunun arkasında ne vardır, ne yoktur, irdelemek gibi bir alışkanlığı yok. Kendine söylenene istediği kişi onu söylüyorsa hemen inanır ve risk algısı oluşmadı. Hastalık onun için bulaşmaya devam ediyor. Bu arada virüs daha güçlenmeye başladı.
Hı hı.
Örneğin bir önceki varyantla şimdiki delta varyantı arasında çok büyük bir fark var. Bir öncekinin bulaşıcılığı bu varyanttan çok daha düşüktü. Halbuki şimdi bu delta varyantı çok hızlı bulaşıyor. O nedenle de vaka sayılarında artışlar görülüyor. Ölüm sayılarında da artışlar görülüyor. Ölümdeki artışların sebebi de yine hükümetin yanlış uygulamalarıdır. Çünkü Sinovac denen tuzlu suyu 65 yaş üstündeki insanlara yaptılar. Ben bas bas bağırdım. Daha Türkiye'ye aşılar ithal edilmeden önce Sinovac getirmeyin, 65 yaş üstünü korumaz diye sesim kısıldı, dilimde tüy bitti.
Hı hı.
Yazdım, çizdim, anlattım ama dinleyen hiç kimse olmadı. Şu anda ölenler 2 doz Sinovac olmuş aşısı, 2 doz Sinovac aşısı olmuş insanlar ya da hiç aşı olmamışlar.
Ki korumamız gereken en büyük skala. Evet. Hı hı. Şunu da merak ediyorum. Şimdi geçen yıla kadar ciddi hasta sayımız yok bu dönemde. Ama ölüm oranlarında ve yoğun bakım sayılarına baktığımızda çok ciddi bir artış var. Bu zıtlığı neye bağlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, toplumda daha hastalığa maruz kalmak açısından riskli gruplarda hastalık arttı.
Hı hı.
Çünkü ne dendi? 65 yaş üstüne biz sizi aşıladık dediler. Halbuki aşı falan yapmadılar. Tuzlu su yaptılar.
Hı hı.
Tuzlu su yapılan insanlar da nasıl olsa aşılıyım diye ortada dolaştı. Bu hastalık ben başından beri söylüyorum. 5 artı 1'i öldürür. 5 artı 1 nedir?
Nedir o?
İleri derecede kalp hastalığı olanlar, ileri derecede diyabeti olanlar, ileri derecede solunum yolu hastalığı olanlar, hali hazırda kanser olanlar ve de immün yetmezliği olanlar ile 65 yaş üstü. Siz şimdi bu insanlara biz size aşı yaptık, 2 doz Sinovac yaptık, sizi koruyoruz deyince insanlar korunduklarını zannettiler. Şimdi de sapır sapır ölüyorlar.
Hı hı. Şimdi aşıda gelinen son noktada tabii tartışmaya açık bir konu ama şöyle de bir gerçek var ki bu süreçte bilim dünyasında da bir kafa karışıklığı söz konusu. Mesela geçtiğimiz günlerde Profesör Doktor Mehmet Ceyhan şöyle bir açıklamada bulundu. Moderna aşısı Delta varyantında daha etkili dedi. Yani bunun için Biontech yeterli kalmıyor dedi. Ya da Dünya Sağlık Örgütü'nden bir açıklama geldi. Aynı kişiye iki farklı aşı uygulaması ciddi bir risk doğuruyor dedi. Yani bilim dünyasındaki bu karışıklık tabii topluma da yansıyor. Bu karışıklığın nedeni sizce nedir?
Şimdi şöyle, Mehmet Ceyhan Hoca'nın neden öyle dediğini bilmiyorum. Mehmet Ceyhan Hoca böyle zaman zaman hakikaten tutarsız açıklamalar yapıyor.
Hı hı.
Yani başka konularda da yaptı. İşte çocukların hastalanması konusunda da bilimsel olmayan açıklamalarda bulundu. Okulların açılmasında da bilimsel olmayan açıklamalarda bulundu. Onun için hani bilim dünyası dediğim zaman ben herkesi bunun bir parçası olarak saymıyorum. Kendisi saygıdeğer bir hocamızdır. Ama zannediyorum ki artık bilgileri de oldukça eskimeye başlamış bir abimizdir. O sebeple zaman zaman böyle tuhaf açıklamaları oluyor. Dünya Sağlık Teşkilatı'nın ise öyle bir açıklaması hiç yok. Yani Dünya Sağlık Teşkilatı, ben Avrupa eski direktörüyüm. Şu andaki Avrupa direktörü eskiden benim yanımda görev yapan bir arkadaşımdı.
Hı hı.
Böyle bir açıklaması hiç yok. Yani kendileriyle hemen hemen birkaç günde bir haberleşme halindeyim. Böyle bir açıklama yok. Bunlar hep uydurulan şeyler.
Yani şunu söyleyebiliriz. Biontech de bu varyantta etkili değil mi?
Tabii iki doz Biontech.
Hı hı. İki doz Biontech.
Ama bir önceki varyanttaki %98'e varan koruyuculuk bu varyantta aşağı yukarı %80'e %85'e indi.
Hı hı. Tabii bu noktada virüs daha da güçleniyor maalesef. Tabii aşılanmada bu süreç devam ederken bir yandan da farklı bir çaba, farklı bir kulvarda farklı bir çaba var. Aşı karşıtları geçtiğimiz günlerde Maltepe'de bir miting düzenlemişlerdi. Bu hafta da Ankara'da bir araya gelmeyi planlıyorlar. Mitingde maske takılmadı, mesafe kurallarına uyulmadı, izin konusunda problemler yaşandı vesaire ama şunu sormak isterim size. Bu aşı karşıtlığı sizce bireysel bir özgürlük mü? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu karşıtlığı? Şunu da belirtelim, aşı karşıtlığı değil, koronavirüs aşı dayatması diye niteliyorlar. Genel bir aşıya karşıtlık yok. Ama nasıl sizin değerlendirmenizi ben merak ediyorum.
Şimdi şöyle, Bir defa ikiye ayırmak gerekir. Bir, aşı karşıtı olan sorumsuz bir güruh var. Bir de aşılardan kuşku duyan, haklı olarak kuşku duyan bir halk kesimi var. Şimdi halk kesimi aşılardan kuşku duymakta haklı mı? Bence haklı. Neden? Bu aynı yalancı çoban hikayesine benziyor. İşte çoban kurt var diyor, gidiyor köylü, kurt yok. Kurt var diyor, gidiyor 40 defa yapınca artık ondan sonra kurt var dediğinde, kurt gerçekten geldiğinde kimse inanmıyor. Bu hükümet salgın ilk çıktığı günden beri yalan söylüyor. Şimdi 1000 tane yalan söyledikten sonra 1001. cümleniz doğru olduğunda insanlar gene güvenmiyorlar. Şimdi aşı konusunda kuşkulu olup da aşı yaptırmayanların çok önemli bir kısmı AKP'nin seçmen kitlesi. Yani şeylere, ilçelere bakarsanız aşı oranlarıyla geçen seçimlerdeki oy oranlarına, demek ki AKP kitlesi <laughs> bunların ne mal olduğunu biliyor, bunların dediği lafa güvenilmez deyip aşı yaptırmıyor. Haksızlar mı? Haksız değiller. O nedenle aşı yapılması konusunda hükümet topluma güven vermedi. Ve bunun da altında bir takım kirli oyunlar, kirli çıkarlar var. Çünkü bunlar Sinovac aşısını getirirken oradan bir vurgun yaptılar. Sinovac aşısını halka dayatırken doz başına 5 doları ceplerine indirdiler. 80 milyon, 90 milyon doz nereden baksanız işte 400-500 milyon dolarlık bir vurgun yapar. Şimdi bu vurgunu savunmak için Sinovac aşısını savundular. Biontech aşısına çamur attılar. Ondan sonra baktılar ki Sinovac gerçekten insanları korumuyor. İnsanlar ölüyorlar. Ondan sonra bunlar BioNTech'e döndü. O zaman o güne kadar TÜKAK'a dediğin BioNTech'i nasıl savunacaksın? Onu da savunmadan halkta böyle bir kuşku oluşturdular. Şimdi aşı konusunda kuşku duyan insanlarımız haklılar. Bir de ortada adının önünde doktor ünvanı olan bir takım sorumsuz, çıkarcı, sahtekar, şarlatan insanlar var. Bir insan tıp fakültesini bitirebilir ama hekim olamaz. Çünkü hekimlik, doktorluk artı ahlakın, vicdanın, erdemin birleşmesiyle ortaya çıkan bir meslektir. Hekim sözcüğü hikmet sözcüğünden gelir. Hakim, hekim, hikmet bunlar hep aynı kaynaklıdır. Onun için bir insanın tıp fakültesini bitirmiş olması, doktor olması onun hekim olduğunu göstermez. Dünyada aşı karşıtı olarak ortaya çıkanların istisnasız hepsi şarlatandır. Türkiye'dekiler de şarlatandır. O nedenle o konuda söyleyeceğim bir şey yok. Çünkü Bugün hastanelerde aşı olmadan yoğun bulunan, aşı olmamış insanlar yoğun bakımdalar. Yoğun bakımın bir yarısını bunlar, bir yarısını da iki doz Sinovac olmuşlar veya bir doz Sinovac olmuşlar dolduruyorlar. O nedenle geri kalanları çok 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 küçük oranlarda, yani binde 2, binde 3, binde 4 civarında. %99'u yani ya iki doz Sinovac'lı ya da aşı olmamış. Şimdi aşı karşıtlarına soruyorum kardeşim. Siz hastanelerde hiç aşı olduğu için, iki doz Biontech olduğu için hastanede yatan kimse var mı? Yok. Hani aşı bir şey yapardı. Hastane <laughs> iki doz Biontech olmamış adamlarla dolu. Şimdi bu kadar basit bir ilkokul 3. sınıf mantığını yürütemeyeceklerini ben zannetmiyorum bu şarlatanların. Çünkü hepsi cin gibi zeki adamlar, üçkağıtçılar, sahtekarlar, her türlü namussuzluğun uzmanılar. Onun için bu basit matematiği onlar da bilmesine rağmen kendilerine çeşitli menfaatler sağlamak üzere aşı karşıtlığı yapıyorlar. Yani bunlara cahil demiyorum, bilgisiz demiyorum. Bunlar kötü niyetli şarlatanlardır.
Hı hı. Peki şimdi izleyicimizden bir soru gelmiş Profesör Doktor. İzleyicilerimizden gelen soru da şu şekilde. Uğur Şahin bile aşı olmuyor, bize niye dayatıyorsunuz diye sormuş. Cevap vermek ister misiniz?
Tabii. Şimdi bu hadise ne zaman? Aşılama çalışmaları ilk başladığında Almanya'da Uğur Şahin'e sordular. Siz aşı oldunuz mu? Hayır dedi.
Hı hı.
Çalışanlarınız oldu mu? Hayır dedi. Neden olmadı? Çünkü orası Türkiye gibi bir muz cumhuriyeti değil. Orasının başındaki kişi Merkel gibi onurlu bir insan. Türkiye'nin başındaki RT'ye hiç benzemiyor. Onlar dediler ki madem ki biz toplumsal bir kural koyuyoruz, bunu ileri yaştan başlayıp aşağı doğru aşı yapmaya geleceğiz. Herkes sırası gelince aşı olacak. Merkel de sırası gelince aşı oldu. Uğur Şahin de sırası gelince aşı oldu. Özlem Türeci de sırası gelince aşı oldu. Uğur Şahin şirketinde araştırma merkezinde çalışanlar da sırası gelince aşı oldu. Bizde ne oldu? Türkiye'ye aşı daha gelmemişti. Ekim ayında Cumhurbaşkanlığı makamını işgal eden partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Biontech aşısı oldu. Ben o zaman söyledim. Bu adam dedim Biontech aşısı oldu. Ekim ayında söyledim bunu. Eğer olmadıysa hemen geleyim kanından örnek alayım size olduğunu ispat edeyim dedim. Ondan sonra <laughs> ne yaptılar? Ekranlarda bir aşı olur gibi yaptılar. Ben Sinovac oluyorum diye haberlerde görüntüsü çıktı. Ben dedim ki yalan. Sinovac falan olmadı. Serum fizyolojik oldu. Eğer yalan söylediğimi iddia ediyorsanız gideyim hemen biraz kan alayım size söyleyeyim dedim. Hiçbir cevap çıkmadı. Öksürdüm diye beni karakola çağıranlar bu iki açıklamamın üzerine beni içine soruşturma açtılar. Ne savcılık çağırdı. Ondan sonra ne oldu?
Recep Bey'in kendisi açıklamada bulundu. Ben 3 doz Biontech oldum dedi. Yani senin milletin daha aşıya ulaşmadan sen kendini aşılarını tamamlattırıyorsun. Ben böyle bir devlet başkanı istemiyorum kardeşim. Ben Merkel gibi devlet başkanı istiyorum. Merkel gibi devlet insanı istiyorum. Ben Uğur Şahin gibi bilim insanı istiyorum. Sırası kendine gelmeden kendi ürettiği aşıyı olmayacak kadar şerefli insanlar tarafından bu hadiseler geliştirildi. Ülkemizin de böylesine şerefli insanlar tarafından yönetileceği günlerin gelmesi için de bu ülkenin birleştirici Cumhurbaşkanı adayıyım.
Peki Sayın Savaş, aşı yanlılarıyla aşı karşıtları arasındaki diyalog zemini nasıl oluşturulabilir? Yani sizce çözüm nerede?
Vallahi bunun çözümü falan yok. Yani burada devletin, hükümetin halka doğru bilgi vermesi lazım. Halkı ikna etmesi lazım. Yaptığı imza almak falan gibi abuk subuk, bilim dışı, hukuk dışı uygulamaları kaldırması lazım. Ve aşıyla ilgili, daha doğrusu 2 doz Biontech'le ilgili, bakın 2 doz Biontech'le ilgili olarak kural getirmesi lazım. 2 doz BioNTech'in yoksa kardeşim otobüse binemezsin. 2 doz BioNTech'in yoksa şunu yapamazsın. Veyahut da doğru PCR testi. PCR testini her gün burnuna sokulacak, çıkacak. Ondan sonra ve PCR'ın parasını da kendisi ödeyecek. Yani insanların başkalarının hayatını tehlikeye atmak gibi bir hakları yok. Bu bir özgürlük değil. Burada aşı olmamak bir özgürlük değildir. Ben hiç kimseyi yakalayın kolundan zorla aşı yapın filan demiyorum. Aşı yaptırmak istemiyor musun? Güzel kardeşim, otur evinde, bir tarafa çıkma, aşı da yaptırma. Allah sana da bir, Allah korusun bir şey olursa 2 Fatiha, bir Elham, bir şey, 3 Kulü Allah, bir Elham okuruz. Onda şey olmaz, sıkıntı olmaz. Ama senin toplum içerisinde dolaşarak başkalarını riske atma hakkın yok. O sebeple aşı olmamak bir özgürlüktür. Olmazsın. Ama aşı olmayıp da toplum içine karışmak bir özgürlük değildir. Burada uzlaşmak filan diye bir şey söz konusu değildir. Yani şimdi bu şuna benziyor. Birisi bana diyor ki yer çekimi yok diyor. Ben telefonu atıyorum, tak yere düşüyor. Şimdi kardeşim ben neresinde uzlaşayım ki yer çekimi yok diyen insanla? Çünkü bunu söyleyen iyi niyetli değil. Bunu söyleyen şarlatan. Şimdi ben şarlatanın nesiyle şey yapayım, uzlaşayım? Ama toplumu doğru bilgilendirmek, toplumu, bakın benim programlarıma katılan, benim YouTube'dan yaptığım, Instagram'dan yaptığım programlara katılan aşı konusundaki şüpheli insanların hepsi aşılarını yaptırdılar ve bana teşekkür mesajları atıyorlar. Hocam hiç korkacak bir şey olmadığını şimdi fark ettik. Bu arada işte dayımın oğlu olmamıştı, onu kaybettik. Allah razı olsun sizden diyorlar. Bana şunu göstersinler. 2 doz Biontech olmuş.
ve aşıdan kaynaklı olarak ölmüş bir tek bir kişinin adını versinler. İşte koca Türkiye Cumhuriyeti, bütün bu aşı karşıtı geçinen şarlatanlardan bir isim bekliyorum. Bu kişi iki doz Biontech oldu ve iki doz Biontech olduğu için de öldü. Bu şarlatanlar bana bir kişinin adını söylesin, ben de onlara karşılarında yere kadar reverans yapayım. Şimdi böyle şarlatanlık, böyle sahtekarlık olmaz. 3 tane daha fazla efendime söyleyeyim izleyici alacağım YouTube'dan, bilmem muayenehanemde 3 tane otoboku daha pahalıya satacağım diye böyle şarlatanlık yapılmaz kardeşim. Ayıptır, günahtır. Bunun üzerine de suçtur. Bakın bunlardan bir tanesinin meslek yetkileri bir aylığına askıya alındı. Yakında başkalarınınki de alınır diye düşünüyorum. Ve böyle yapmaya devam ederlerse bunların diplomaları da geçerliliğini yitirir. Bunlar çünkü hekim olmadıkları kesin ama doktorluklarının da elinden alınması gerekebilir.
Evet, peki. Tabii toplumsal bağışıklığın kazanılması için aşılanma da gerekiyor. Bununla birlikte tedbirlerin de devam edilmesi gerekiyor. Tedbirler noktasında da tabii bu aşı karşıtlarının savunduğu bir nokta daha var. O da maske dayatması diye adlandırdıkları maske takma zorunluluğu. Geçtiğimiz günlerde yayınımıza katılan gazeteci yazar Abdurrahman Dilipak'ın da bir söylemi oldu. Maske takarak hiçbir insan sağlıklı kalamaz dedi kendileri. Çünkü karbondioksit soluyor dedi. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Vallahi Abdurrahman Dilipak'ın hangi tıp fakültesinden mezun olduğunu bilmiyorum. Kendisi hekim mi?
Değil.
Ne iş yapar Abdurrahman Dilipak?
Gazeteci yazar kendisi.
O zaman onun yaptığı bir değerlendirmeye benim cevap vermem uygun olmaz. Başka bir gazeteci yazar cevap versin. Ben çünkü bilimsel konularda konuşuyorum. Her atanın söyleyeceğine cevap verirsem olmaz.
Hı hı. Peki Dünya Sağlık Örgütü'nün de bir açıklaması var. Yine aynı şekilde PCR'ın yanlış kullanıldığına dair Dilipak bunun da altını çizmişti. Sizce PCR doğru mu kullanılıyor? Şu an ülkemizde de çok sık kullanılan bir uygulama.
Şimdi PCR şöyle bir şey. PCR'dan aldığınız sonuç pozitifse, yani sizde hastalık var diyorsa bu doğrudur. Ama negatifse bu mutlaka hastalık yok anlamına gelmez. Yani her negatif PCR hastalık olmadığını göstermez. PCR negatif olduğu halde hastalık taşınması mümkündür. Dünya Sağlık Teşkilatı bunun altını çizmiştir. Yani PCR eldeki en iyi uygulamalardan bir tanesi. Ama altın standart değil.
O sebeple PCR'ların da negatif sonuçlarına çok da güvenmemek lazım. O nedenle şimdi hükümet diyor ki işte PCR negatif olunca dolaşabilsin.
Hı hı.
Doğrusu ben bu fikri de çok sıcak karşılamıyorum. Kardeşim iki doz BioNTech'in yoksa otur evinde dememiz lazım. Ha, bunun yanında başka bir şeyi söyleyeyim. Şimdi hızlı testler çıktı. Şimdi Türkiye'ye bunlar gelmedi. Bütün Avrupa kullanıyor, Amerika kullanıyor. Mesela bir çocuk büyük annesini, büyük babasını ziyarete gideceği zaman hemen evinde hızlı test yapıyor. Ondan sonra gidiyor ziyaretine. Bunları üretmek çok büyük bir şey değil. Bunların ithal edilmesine de gerek yok. Türkiye'de üniversiteler kendileri veya özel sektörle işbirliği yaparak böylesine hızlı kitler geliştirebilirler. Bunların bir an önce uygulamaya sokulması lazım. Ama her negatif PCR hastalık olmadığı anlamına gelmez. Burada Dünya Sağlık Teşkilatı doğru bir açıklama yapmış tabii ki.
Hı hı. Peki Sayın Savaş, Türkiye'de son zamanlarda hızlı bir şekilde yerli aşı çalışmaları yapılıyor. Siz bu yerli aşının 2021 yılı bitmeden piyasaya sürüleceğine inanıyor musunuz?
Valla sürerler veya sürmezler beni hiç ilgilendirmiyor. Çünkü yerli aşı diye çıkaracakları şey etkisi olmayan bir tuzlu su olacak.
Hı hı.
Çünkü bunlar inaktif virüs aşıları, yani Sinovac gibi aşılar. Bunlar artık tarihin derinliklerinde, çöplüklerinde kalmış tekniklerdir. Şu anda artık bakın aşı teknolojilerinde özellikle bu tür etkili virüs enfeksiyonlarında DNA ve RNA teknolojileriyle üretilen aşıların devri başlamıştır. Yani adam otomobili icat etmiş, biz hala efendim at arabası, çok iyi at arabası atı yetiştiriyoruz diye ortaya çıkıyoruz. Kardeşim en iyi atı geliştirsen, yarış atını bile geliştirsen artık otomobil icadı oldu. Onun <laughs> bir hükmü kalmadı artık.
Peki. Şimdi Sayın Serdar Savaş, yayınımızı noktalayacağım ama ben noktalamadan şunu da sormak istiyorum size. Bir Cumhurbaşkanlığı çalışmalarınız var. Nasıl gidiyor bu çalışmalar?
Çok çok iyi gidiyor. Ben birleştirici bir cumhurbaşkanı aday adayıyım.
Hı hı.
100.000 imzamı topladığım zaman adaylığım kesinleşecek ve yapmaya çalıştığım şey başta Cumhuriyet Halk Partisi, Halkların Demokrasi Partisi, İyi Parti ve mecliste bulunan diğer bütün muhalefet partilerinin birleşerek birinci turda bir ortak adayla çıkmaları gerektiğini savunuyorum. Böyle bir adayla çıkıldığında, birleştirici bir adayla çıkıldığında birinci turdaki seçimin %70, en az %70 çoğunlukla kazanılacağını söylüyorum. Ben adaylardan biriyim diyorum. Mutlaka ben aday olmalıyım, ben olmazsam memleket batar filan demiyorum. Sadece ben nitelikli bir insanım, kendini iyi yetiştirmiş bir insanım, birkaç yabancı dil bilen, birkaç üniversite tahsili olan, yurt içinde yurt dışında çok önemli görevlerde bulunmuş bir insanım. Lütfen nitelikli bir adayla birleşin. O aday ben değilsem ben o adayın çayını da getiririm, kahvesini de yaparım, konuşmalarını hazırlarım, şoförlüğünü yaparım. Önemli olan ülkemizi bu içine girdiği bunalımdan çıkartmaktır. O sebeple erdem ilkeleri etrafında ileri ve tam demokrasi için ve bağımsız Türkiye için HDP dahil bütün muhalefet partileri birleşmelidir diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, yayınımızı burada noktalayacağız. Koronavirüsle ilgili gelişmeleri konuştuk, aşıyla ilgili gelişmeleri konuştuk. Bizler tabii bu aşılama sürecinin de takibinde olacağız. Şimdilik bizden bu kadar, iyi günler.